Selam, ben Ümit. Bu videoda Google Sheets ile countif komutunun nasıl uygulandığını göstereceğim. Başlamadan önce kanala abone olursan sevinirim. Bu fonksiyonla buradaki belli bir değerden küçük sayıları saydıracağız. Örneğin ben burada örnek bir hazırlamıştım. Şimdi bunu sıfırdan yapacağız. 45 değerinden küçük 5 tane sayı varmış şu sütunda. Boşlukları saymıyor. Bunu aynı bu şekilde yapacağız. 25 değerinden küçük 18 tane sayı varmış. Ve gördüğümüz gibi burada mesela ne diyelim? 60 diyelim. 60'tan büyük sayıları otomatik olarak kendisi yeşile boyayacak. 25'ten küçük mesela bunda ne diyelim? 15 diyelim. Bakın kendisi otomatik boyamayı da kendisi yapıyor. Bunun aynısını şimdi ayarlayacağız. Örneğin şurada 45 var. Şuraya 45 yapalım. Onu da başka bir renk boyaması lazım. Gördüğümüz gibi 45 değerinde eşit iki tane sayı var diye bize kendisi saydı. Burada iki farklı yöntem kullanacağız. Birisi countif fonksiyonu, bir de koşullu biçimlendirme, bu boyamaları gerçekleştirmek için. Şimdi bunu sıfırdan kendimiz yapalım. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Şuradan ben bunların böyle sırasını değiştirmiştim. Bu aşağılarda falan olabilir şöyle. E-tablolara tıklayacağız. Açılan bu sayfada boş tablo oluşturmak için şuna tıklıyorum. Şimdi şunu kapatalım. Şurada gördüğümüz gibi rastgele sayılar var. Önce bu rastgele sayıları oluşturalım. Onu da kafadan yazmak yerine şöyle eşittir randbetween diyorum. Şunu. Bu 1 ile 100 arasında sayılar üretsin. Araya noktalı virgül koydum. Buna dikkat edersen. Örneğin 16 diye bana bir sayı oluşturdu. Bunu şöyle 30'a kadar çekeceğim. Köşesinden tutup aşağı doğru sürüklüyorum. Rastgele sayılarla burayı doldurdu. Aynı zamanda bu fonksiyonu da görmüş olduk countif ile. Bu sayılardan birini değiştirdiğimizde ya da sildiğimizde gördüğün gibi bütün sütunu otomatik olarak rastgele tekrar dolduruyor. Ben bunu şimdi şöyle aradan birkaç tane sileceğim. Şu 69'u da silelim. Bunun değişmesini istemiyorum. O yüzden şöyle hepsini seçtim. Bunu kopyala diyorum ya da Ctrl C ya da Command C ile yapabiliriz. Özel yapıştır diyorum. Sadece değerleri diyorum. Artık şu an gördüğümüz gibi burada şey yazmıyor fonksiyon. Bu değerler değişmeyecek. Şimdi hemen şu C sütununa şey yazacağım. İstediğim sayıdan küçük olanları. Şuradakinin aynısını yapıyoruz demiştik. Hatta şunu direkt kopyalayalım. Command C yapıyorum ya da Ctrl C. Şuraya yapıştır diyorum. Tamam. Şuraya da tane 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 gelecek. Tane. Hatta şunlar da büyük olmasın. Derli toplu olsun. Şimdi countif mantığını anlatmak için bizim işte bilmem kaçtan büyük 5 tane, 10 tane falan diye burada sayısı yazacağı için ben şuraya önce mantığını anlatmak istiyorum. Eşittir dedim. Countif yazacağım. Şurada ok tuşlarıyla şey yapıyorum. Hangi hücre aralığını seçmemiz gerektiğini girmemiz gerek. Örneğin ben A1'den başlayıp, şu an mantığını anlatıyorum demiştim. A1'den başlayıp diyelim ki A20'ye kadar. Fark ettiysen burayı kendisi otomatik seçti. Daha sonra noktalı virgül deyip koşulumu yazmam lazım. Değil mi? Yani koşulu da tırnak içinde yazıyorum. Örneğin büyüktür yapmam için büyük işaretine basıyorum klavyeden. Diyelim ki 10 dedim. Ondan sonra parantezi kapatıyorum. Şu countif'in kendisi otomatik açtığı parantezi kapadım. Enter dedim. Burada otomatik doldurdu kendisi. Bunu istemiyorum. 10'dan büyük, 10'dan büyük, bakın şuraya bakarsak A1 ve A20 hücreler arasında 10'dan büyük kaç taneymiş? 10 tane değer varmış. Yani şurada 10 tane değer var. 14 tane değer varmış pardon. Şimdi bunu bütün A sütununa yapmam için örneğin ben geldim şuraya da bir değer yazdım. 169. hücreye, A169'a. Onu da dahil etmesi için geldim burada formülü düzenliyorum. Şuna çift tıkladım. Bu başındaki A1'i sildim. 20'yi de sildim. Bakın ne oldu? Şöyle aşağılara inersek artık bütün A sütununu seçmiş oldum. Buradaki 10'u ben nereden alacağım? Artık böyle tırnak içinde sürekli bu formülü düzenleme gereği duymadan şu hücreden alacağım. Yani C1 hücresinden alacağım. Onu nasıl yapabilirim? Bunu siliyorum. Şuraya bir tane and işareti koyuyorum klavyeden ve buna geldim C kaçtı? 1. C1 hücresinden al dedim. Bakın ne oldu? Bütün A sütununa bak diyorum. Countif'le say diyorum yani. Neyi saysın? Büyük olanları C1 değerinden. Burada C1'i yazdığım değerden. Örneğin ben artık buraya işte kaç demiştim? 10 demiştim. Bakın A sütununda komple artık buradaki 30'a kadar, hatta şuraya ne diyelim mesela 11 diyelim. Geldim baktım 22 oldu. Şu aradaki boşluğa bir tane daha yazalım. Mesela 13 diyelim. Bir tane arttı, 23 oldu. Demek ki fonksiyonumuz buradaki değeri otomatik olarak alıyor. Yani şu değeri artık almış olduk. Sürekli burada tırnak işaretinin içindekini değiştirmemize gerek kalmadı. Eğer eşit olanları yapmak istersek şu küçüktürden sonra eşit koymamız lazım. Yani değerinden büyük ve 10 değerine eşit olanlar. Örneğin şöyle 10 yazalım şuraya. Bakın ne oldu? 23 olarak bir tane arttı. Şimdi ben eşit olanı istemiyorum. O yüzden mantığını göstermek açısından bunu anlattım. Aynı mantıkla diyelim ki 55'ten büyük 9 tane değer varmış. Şu 11'i de sileceğim. Ekranda şu 31'e kadar göründüğü için. 55'ten büyük 9 tane değer varmış. Şimdi örneğin 20'den küçük olanları hesaplattıralım. Tekrar elle yazalım bunu. Yine ne yapıyorum? Countif diyorum. A sütununun hepsini al dedim. Noktalı virgül diyorum. Tırnak işaretinde küçük olanları seçecek. Yani 20'den küçük olanları seçecek. Normalde ne yapmam gerekiyordu? Yanına yazmam gerekiyordu böyle tırnak işaretinin içine 20 diye. Fakat dediğim gibi ben o sayıyı sürekli değiştirmek istiyorum. O yüzden bu da hangi hücre oluyor? C2 hücresi oluyor. Geldim bakın. Ne oldu şimdi? 20'den küçük 5 tane sayı varmış. Örneğin ben şu 53'ü 23 ya da 22 yapalım. Pardon, 20'den küçüklere bakıyorduk. 19 diyelim. Ne oldu? 6 oldu. 25'e gitti aklım bir anda. Şimdi neydi o? 27 sallıyorum. Bakın bir azaldı. Şimdi şurada da eşit olanlara bakalım. Örneğin kaç var orada? 65. 65 değerine eşit olan ya da 20 ile 55 arasında bir değer seçelim. Örneğin 52 olsun. 52 değerine eşit olan. 52 değerine eşit olan. Yine ne yapacağım? Aynı mantık zaten. Bu sefer küçük büyük yerine eşittir kullanacağım. Yine A sütununun hepsini alıyorum. AA tırnak işareti içinde eşittir. Eğer C hücresi, D hücresi gibi değişken bir hücre kullanmak istemeseydim ne yapacaktım? Buraya elle yazacaktım. Yine tekrar etmiş olalım. Geldim buraya. Bu sefer C3 dedim. Tamamdır. Şimdi bir tane bulmuş. Bakalım buradaydı zaten. Buraya bir tane daha 52 yazalım mesela. Gördüğümüz gibi burada iki tane oldu. Yani boş hücreleri burada ne yapıyoruz? Saymıyoruz ve bu şartları sağlayan kaç tane sayı olduğunu da bulmuş olduk. Şimdi gelelim diğer ikinci aşamaya. Bunu nasıl renklendireceğiz? Buradan biçime tıklıyorum. Şu A sütununu seçiyorum. Ya da bunu göstermeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi burada bütün bu koşulları biz hep A sütunu A sütunu arasında yaptık. Peki ben A sütunuyla B sütununu yan yana yapamaz mıydım? Yapardım. Onu da mesela şurada örnek olarak daha sonra sileceğim. Şurada yapalım. Mesela countif diyelim. A sütunuyla B sütununu alsın. Eğer ben buraya B değil işte C falan yazsam mesela ne olur? Bakın A, B, C'yi komple aldı. Yani A'dan C'ye kadar bütün sütunları dahil ediyor. Şöyle B aldım. Yine aynı şartımı yazıyorum. Örneğin eşittir 52 diyelim. Biraz önce yukarıda ya da C3 yine onu şeyle yapalım. Değişken gibi yapalım. C3 dedim ve kapadım parantezi. Gördüğümüz gibi bir tane. Artık ben buraya mesela bir yere 52 yazsam B sütununda. Gördüğün gibi burası arttı. Şuraya da 52 yazayım mesela. Sadece 52'ye eşit olanları bu şekilde almış oldum. Yine küçüktür, büyüktür vesaire gibi şuradan örneğin küçüktür. 52'den küçük olanlar nerede küçük? Şu yaptım. Bakın 52'den küçük olan 14 tane var. Örneğin şuraya 3 diyelim, 4 diyelim. Gördüğün gibi Sürekli artıyor. Bu da bu şekildeydi. Yani sadece bir sütunda yapmak zorunda değiliz. Hatta şöyle de abartalım. Mesela şurayı seçtim ben. Sildim bunu. Oraya ne diyeceğim? Mesela şu aralığı seçiyorum. Bakın fareyle seçtim. Artık ve enter diyorum. Şimdi şuradaydı. Tablo çizmediğim için sınırını unuttum muhtemelen. Örneğin şuralara bir şeyler sallayalım. Gördüğün gibi artık bu tablo içinde 52'den küçük olan değerleri saydırmış olduk. Şimdi bunları siliyorum. Şunu da sildim. Şimdi renklendirmeye geldim. Ne demiştim? A sütununu komple seçiyorum. Biçime geldim. Koşullu biçimlendirme dedim. Kendisi otomatik gördüğün gibi A 1000'den 1000'e kadar seçti. Yine ben bunu böyle şey yapabilirim. Yani bütün A sütununu temsilen, ama o bize öyle gösterdi. Ne diyeceğim? Önce büyüktürleri yapalım. Büyüktür. Formülü ne diyorum? Bakın eşittir diyorum. Neye eşit olacak? Dolar C dolar 1 diyeceğim. Tamam. Şimdi neden dolar? Burada özel bir şey tanımlıyorum aslında. Hani normalde ben buraya direkt 45'ten büyük bilmem hani direkt bir sayı falan girmem lazım ama ben buradaki hücrenin değerini giriyorum. Ve bunun için de eşittirle başlıyorum. Zaten eşittir yazmazsam şurada gördüğümüz gibi bakın canlandırmada hiçbir şey olmadı. Eşittir diyorum. Kendisi otomatik olarak zaten 55'ten büyük olan değerleri şu an otomatik olarak boyadı. Rengini de buradan değiştirebilirim. Örneğin şöyle bir renk seçelim. Ne olsun? Mesela şu yeşili yapacağım. Burada da neden dolar dolar yapıyorum? Eğer sabit bir hücre değerini belirtmek için değişken olmayan, yani değişmeyen, sürükle bırak vesaire yapıldığında değişmemesi için hücreyi sabitlemek adına başına dolar koyuyoruz biliyorsun. Diyelim ki bilmiyoruz. Ben direkt geldim bunu C1 dedim. Gördüğümüz gibi C1'deki bütün hücreleri aslında dolu olan bütün hücreleri şey yapmış oldu. Mesela 12'yi, 6'yı vesaire 55'ten küçük olanları da bu şekilde ayarlamış oldu. Yani bunu biraz böyle ezberlemeden el yordamıyla vesaire de aslında yapabilirsin. 1 diyorum. Şimdi bunu tamam dedim. Artık örneğin 65'ten büyük olanlar gördüğümüz gibi otomatik olarak 65'ten büyük olan 7 tane değer varmış. 2, 4, 3 de burada 7 tane. Onları zaten otomatik olarak boyadı. Fark ettiysen 65'e eşit olanı boyamadı. Çünkü şartımızda bizim eşittir yok. Şuraya eşittir koyarsam 8 tane var. Fakat yine boyamada sıkıntı var. Onun için koşullu biçimlendirmeye gelip büyüktür yerine büyüktür ve ya eşittir'i seçmem gerekiyor. Gördüğümüz gibi bakın şu an 65'e de geldi. Şimdi ben şuradaki Örneğe sadık kalmak açısından tekrar sadece büyüktür, sadece küçüktür ve sadece eşittir olan kısmını yapacağım. O yüzden şu eşittirleri tekrar siliyorum. Yine aynı mantık. Geldim. Buraya başka bir kural ekle diyorum. Yine A sütununu seçtim. Başka bir kural ekle dedim. Bu defa ne diyorum? Küçüktür diyeceğim. Bu defa yine eşittir. Dolar baştan koydum doları. Bu sefer ikinci hücreye baksın istiyorum. Tamam. Rengimiz de ne olsun? Mesela daha belirgin bir renk olması için işte turuncu diyelim. Şimdi 65'ten büyük olanları ilk kuralda yeşile boyatmıştık. Bakın burada. 20'den küçük olanları turuncuya boyatıyorum. Kaç taneymiş? 5 taneymiş. 3 burada, 2 tane burada, 5 tane 20'den küçük. 52'ye eşit olanları yine başka bir kural ekle diyeceğim. Geldim buraya. Başka bir kural ekle dedim. Bu defa eşittir'i seçiyorum. Neye eşit olacak? Dolar dolar diyorum. Dolar C dolar 3 diye bunu düzelttim. Bu da ne olsun mesela mavi, şöyle bir renk olsun. Tamam diyorum. Şimdi geldim mesela şuraya araya bir yere 52 sıkıştıralım. 52 gördüğün gibi 52'ye eşit olan iki tane değer var ve bunlar da bize mavi olarak boyandı. 20'den küçük olan 5 tane değer varmış. Hemen şuraya araya bir yere 20'den küçük ne sallayalım? Mesela 14 salladım. Geldim otomatik olarak bakın turuncuya boyadı ve buradaki sayıyı bir arttırdı. Hatta şurada çok abartalım mesela şu aşağılara gelelim. Mesela buraya da bir 15 sallayalım. Gördüğün gibi direkt turuncuya boyadı ve buradaki sayıyı da zaten bir arttırmış oldu. Şimdi onu ben geri alıyorum. Google Sheets'te countif fonksiyonu kullanmak bu şekildeydi. Ne yapmış olduk? Belli bir sayıdan küçük olanları, büyük olanları ve o sayıya eşit olanları ayrı ayrı ben burada göstermiş oldum. İstersek direkt 65'ten büyük olanlar, 65'ten küçük olanlar ve 65'ten 65'e eşit olanlar diye de tek seferde böyle tek değer üstünden böyle görselleştirme yapabiliriz, saydırma yapabiliriz. Ben ayrı ayrı her bir değer için ayrı mantığını anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğen, kanala abone ol, mutlaka yorum yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.